Muhakkak ki sivil kitle kuruluşlarına hayatımızın her safhasında ihtiyacımız var. Fakat bir mesele, bunlar gerçekten samimi bir şekilde çalışıyorlar mı? Bunu konuşacağız. Efendime söyleyeyim, işte Türkçenin kullanımından tutun, işte milli bayramlara verilen değer say. Ben bunu hemen bununla başlayalım isterseniz. Geçtiğimiz yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramımız bu arada kutlu olsun. Arif Bey'le başlayalım. Arif Bey, e, Cuma günkü e, resepsiyonda birlikteydik sizinle.
Evet.
E, bir Cumhuriyet e, Bayramı kutlaması vardı. Orada gördüğünüz gibi her fikirden, e, işte dini inançlarından da gördüğümüz insanlardan e, tanıyoruz. Onların da katıldığı coşkulu bir program oldu açıkçası. Fakat S T K'ların gelmeden önce web sayfalarına baktığımda bununla ilgili pek bir açıklamaya denk gelemedim maalesef. Yani böyle milli bayramlar, bizleri bir arada tutan değerler onların nezdinde nasıl, bunu öğrenmeye çalıştım ama maalesef hak ettiği değeri görmediğini gördüm.
Evet. E, doğru, beraberdik Cumhuriyet Resepsiyon'da ve orada e, rahmetli Mevlüde anneyi de gördüm.
Evet, evet.
Böylece de e, ölümün ne kadar acı bir gerçek olduğunu, yani hiçbirimiz hesaplamadı herhalde. E, Mevlüde annemiz e, göçün tam da yıl dönümünde, Almanya'ya iş göçünün yıl dönümünde Almanya'daki Türk varlığının simgesi.
Hı hı.
Çünkü o yıllarda çok iyi hatırlayacaksınız, e, bu tür denemeler yapıldı. Yani buradaki Türklerden rahatsız olan bir anlayış bu tür denemeleri yaptı, ırkçı girişimlerde bulundu. Ee, bana göre Almanya'daki Türk varlığının en temel kilometre taşıdır Mevlüde annemiz. Ona tekrar bir rahmet dileyerek başlayalım ve aslında giderken de önemli bir mesaj verdi. Ee, göçün yıl dönümünde, Almanya'ya Türk göçünün yıl dönümünde giderek bize de önemli bir mesaj verdiğine ben inanıyorum. Bugün e, taziye günümüz. Ben e, bu konuyla ilgili de çok doluyum. E, bir şeyler söylemek isterdim ama onu tehir ettim. Acımız biraz dindikten sonra o konulara değineceğim. Şimdi siz programın girişinde S T K'larla ilgili vurgu yaparken çok gariptir. Aslında bunu e, sizin alanınız, psikolojik bir alan. İzah etmek durumunda kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz bağcı, yani bağcıyı dövmeyeceğiz, üzüm yiyeceğiz diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu ilkel toplumlara, yani tabirimi hoş görün, ilkel toplumlara has bir şey. Niye biliyor musunuz? Medeni toplumlar eleştiriyi çok değerli sayarlar. Eleştirene para veren, kendi eksiğini bulan e, yazılımcılara para veren bankalar vardır. Niye? Eksiğini buldu, o eksiği kapatması için para verirler ona.